Bu hav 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 patladı ya. Bütün starlar, bütün herkes bana mesela Alexis Texas biliyorsun.
Şaka yapıyorsun.
<laughs> Yalan söyleme. Onlar bile herkes dahil oldu yani konuya. Mesajlar, hav havla videolar, şeyler.
Abi biz dur senin telefonu alalım, biraz inceleyelim.
Vermeyin. <laughs> O bir tane biliyor musun? <laughs> Ya neyse burada da başlamayalım. <laughs>
yüzde yetmiş iki Türkiye, e, Azerbaycan var, Hindistan var.
Hı hı.
D M'lere girmen sakınca var mı? Bir Alexis Texas yazıp bakacağım.
Ya ver bana, ben açayım lütfen. Ece gözlerini kapat. <laughs>
Okuyabilir miyim? Ece problem çıkarır mı bilmiyorum ama.
Sadece onu yazdıklarını oku. <laughs>
Abi sen demişsin ki otuz Nisan'da "Where are you my favorite" demişsin ona. <laughs> "Hello hello, I'm in Las Vegas. Where are you?" demiş o da sana. "Baby, I'm in Holland" demişsin. "Nice" demiş. "Maybe we should collab on something sometime" demiş.
Koleb?
Collab yapmak istemiş seninle.
Şarkı kolebi mi?
Bilmiyorum neydi, onun şarkısı yok diye biliyorum ben çünkü.
Yo yo, o da şarkı yayınlıyor. <laughs>
Yayın. <laughs>